Hücrelerde bölünürler. Ancak bazen genetik faktörler, kanserojen maddeler gibi sebeplerden dolayı bu bölünme süreci hızlanır ve durdurulamaz hale gelir. Daha sonra kanserli doku haline dönüşür. Ee, genel olarak her iki cinste akciğer kanseri sık görülmekteyse de erkeklerde prostat, kadınlarda da meme kanseri en sık görülen kanser.
Her yıl dünyada çok sayıda insanı etkileyen ve ölümlere neden olan kanser türlerine karşı erken tanının önemi sıklıkla yineleniyor. Teknolojinin gelişmesiyle tanı ve tedavi imkanları da gerçekleşirken kanserde hekimlerin tedavi uygulamaların yanı sıra kontrolsüz kullanılan bitkisel ürünler ve takviye gıdalara karşı uzmanlar uyarıyor. Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Bölümü Eğitim ve İdari Sorumlusu Doçent Doktor Berna Yıldırım da radyoterapi tedavisine ilişkin bilgi verdi. Onkoloji hastaların tedavileri süresince doktorlarına danışmadan bitkisel ürün ya da takviye kullanımına yönelmemesi gerektiğini dikkat çekti. Hastalıklarda erken tanının önemine vurgu yapan radyasyon onkolojisi uzmanı Doçent Doktor Berna Yıldırım şöyle konuştu.
Tabii bu dönemde erken tanı çok önemli yer almakta. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda oldukça güzel bir uygulaması var. KETEM, e, jinekolojik kanserler, kolon kanserleri, prostat ve meme kanseri için erken tanı amaçlı kuruluşlardır. Bu sırada beslenmesini diyetisyenler aracılığıyla düzenlemeniz immünitesinin artmasına sebep oluyor. Aynı zamanda radyasyon tedavisi gören hastalar mesela toplumdan uzaklaşmaya, yakınlarından uzaklaşmak gibi eğilimlere girebiliyorlar radyasyon yaydıklarını düşündükleri için. Böyle bir şeyin olmadığını detaylarıyla anlattığınız zaman hastalar daha uyumlu bir şekilde tedavilerini tamamlayabiliyorlar. Yerleştiği bölge, evresi, hastalığın tipi, görün, e, bulunduğu yer bizim tedavi şemamızı belirliyor. Radyoterapinin temel prensibi tümörlü dokuya maksimum dozu verirken etraf sağlam dokuyu da maksimum koruma amacına yönelik. Bunun için zaten hastalar ilk başvurdukları zaman biz tedavi pozisyonunda simülasyon adı verilen tomografi çekiyoruz. Bir radyasyon vücutta birikmiyor, etrafta herhangi bir kişiye zararı yok. O yüzden e, çevreleriyle çok rahat vakit geçirebilir radyoterapi alan hastalarımız. Eğer saçlı deriye tedavi vermiyorsanız orada herhangi bir saç dökülmesine sebep olmaz. Onun dışında şekerli gıdalardan uzak durmalıyım şeklinde halk arasında böyle bir görüş var. Ancak bu literatürde gösterilen bir gerçekliği e, henüz yok. Bu hastaların takviye gıdalar kullanma yönünde eğilimleri olabiliyor. E, içeriğini bilmediğimiz e, takviyelerin kullanılmasını özellikle onkolojik tedavi alan hastalarda kesinlikle önermiyoruz. Mutlaka doktorunuzla bu bilgiyi paylaşmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü tedaviye nasıl etki edeceği konusunda Bir bilgimizin olması lazım kullanacağı şey, e, gıdalarla ilgili. O yüzden hastaların mutlaka böyle bir e, takviye edici gıda kullanacaklarsa doktoruna bilgi vermeden kesinlikle böyle şeylerin kullanılmasını önermiyoruz.